Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar uzun süredir yoktum. İşte bir işler falan vardı. Okul falan vardı. Ondan video çekememiştim. Bugün arkadaşlar gene bu gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars'ta 7645 kupaya ulaştım. Video çekmediğim günlerden beri bayağı bir kupa kastık arkadaşlar. Bu şimdilik öylesine bir yani oyun videosu olmayacak. Öylesine size bir selam vermek için arkadaşlar video çekmek istedim. Karakterlerimi görüyorsunuz. En son çıkan karakterler bunlar. Merak ettiyseniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hiçbir karakter daha çıkmadı. İki tane falan çıktı. Sizler arkadaşlar bir maç atalım istiyorsanız Piper'la. Evet arkadaşlar, maçımız açılıyor. Evet, bakalım nasıl olacak. İnşallah birinci oluruz ya. Bayağıdır, hatta 1,5 aydır falan video atmıyormuşum, ben baktım. Bir video atayım dedim arkadaşlar. 11 abonem var. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Abone olun ve like atın videoma. Şöyle bakayım. Orada bir Rico var. İnşallah öldürebilirim. Güzel. Öldürdük. Çok güzel bir kildi. Güzel bir kill aldık gençler. Söyleyemedim kill'i. Kir diye bir şey söyledim. Evet. Orada Penny var. Penny'yi gördüm. Allah. Allah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar canım çok az. Hayır. Gençler çok az canım. Hayır ya. Abi topa da ölmezsin değil mi ya? Gittik Penny'yi ölmedik, topu öldük. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu bir dediğim gibi selam videosuydu. Yani bir merhaba videosuydu arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bugün bir tane daha video atacağım. Şey yapmayı unutmayın. Yani kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyor. Kayıtını kapatmaya.